Asil Kataforez Stüdyo Fener'i sunar.
fbiad TV YouTube kanalında Stüdyo Fener programına hoş geldiniz. Bugün de gündem çok yoğun biliyorsunuz. Fenerbahçe 2 maç yaptı ve 6 puan aldı. Hiç gol yemedi. Bunun detaylarını zaten birazdan görüşeceğiz. Türkiye Futbol Federasyonu'na başlanan bir tazminat davası var. Rakam 250 milyon TL başladı ama rakam daha da yükselecek. Transferde kimler geliyor? Sörloth konusunda ne oldu? Kolasinac ne zaman geliyor? Bunların bütün detaylarını birazdan İrfan 25'te görüşeceğiz. Evet İrfan, Adana Demirspor maçından sonra Fenerbahçe açısından zor olan iç saha maçı. Çünkü ilk kez Fenerbahçe taraftarı önüne çıkacaktı takım. Zor olan bir iç saha maçını Fenerbahçe son dakikalarda attığı iki golle geçmeyi bildi. Neler söylersin maçla ilgili? Kadro ile ilgili neler söylersin? Mesut Özil'in ilk 11'de görmediğin zaman ne düşündün? Bir detaylı bilgi alalım istersen senden.
<clears throat> Şunu belirteyim. Tabii Fenerbahçe eksiklerine rağmen önemli bir periyodu kayıpsız geçti. Yani 3 maçlık bir periyottan bahsediyoruz. 3 maçlı resmi maçta kayıpsız geçti. Önce Adana Demirspor Lig'de, daha sonra Helsinki UEFA Avrupa Ligi playoff ilk maçı, ardından ise Antalyaspor maçı. Bu maçlarda yani Fenerbahçe'nin eksikleri çok fazla öne çıktı. Şunu söyleyelim, sakat oyuncular açısından söylüyorum. İşte Pelkas ve Serdar Dursun ciddi sakatlıkları vardı Aygün abi. Zaten onlar uzun bir süredir takımdan uzak. Yine Mert Hakan Yandaş, İrfan Can Kahveci, Novak gibi isimlerden uzaktı. Valencia'nın hafif bir Valencia'nın da adalet sakatlığı söz konusuydu. Hem Adana Demirspor hem de Helsinki maçında forma giyemedi. Tabii bu eksiklere rağmen Fenerbahçe bu 3 maçlık periyodu kayıpsız geçmeyi başardı. Tabii Fenerbahçe'de futbol açısından yani %100 hazır diyemeyiz hiçbir zaman. Halen Fenerbahçe'nin eksikleri var. Halen savunmada, defansın arkasına atılan toplarda sıkıntı yaşıyor. Ama mücadele anlamında geri kazanılan topların kazanılma süresinin daha azalması, ayrıca oyuncuların 90 dakika boyunca galibiyet için sahada tüm güçleriyle mücadele etmesi bu Fenerbahçe için artı ama halen dediğim gibi Fenerbahçe'nin eksikleri var. Her ne kadar 3 maçı da kayıpsız geçse de Fenerbahçe'nin bu eksikleri gidermesi gerekiyor. Bu eksikleri de ancak işte Eylül ayında milli takım arası var Altay maçının ardından.
Hı hı.
Bu Altay maçının ardından hem yeni transferler takıma katılacak, hem teknik direktör sakat oyuncular takıma katılacak, hem de teknik direktör Vitor Pereira oyun sistemini tam anlamıyla yeni isimlerin kadroya katılmasıyla uygulayacak.
Şimdi yeni isim deyince kimi gördük bu hafta?
Evet,
Kimi nasıl buldun? Oradan başlayalım istersen.
kim şunu söyleyeyim, kim gerçekten iyi bir performans ortaya koydu. Hem yeni transfer olması nedeniyle yeni bir transfer kim Fenerbahçe'de çok fazla takımla birlikte çalışmalara katılmadı. Ayrıca resmi maç olarak da baktığımızda en son maçını 6 Haziran'da oynamış Güney Kore milli takımıyla.
Evet.
Çin'de pandemi nedeniyle lig olmadığı için çok fazla maç da yapmadı.
Hı hı.
Aslında ben Kim'i ikinci yarıda bekliyordum ama teknik direktör Vitor Pereira onu ilk 11'de değerlendirdi. Biraz tabii ilk başta gördüğüm zaman ilk 11'de acaba nasıl bir performans sergileyeceği merak uyandırmıştı. Çünkü maç eksiği hayli fazlaydı. Dediğim gibi en son 6 Haziran'da maç oynamıştı ama baktığımız zaman Antalyaspor maçında en fazla ikili mücadele ve sahipsiz top kazanan oyuncu oldu Min Jae Kim.
Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman 87 dakika sahada kalmış, 53 isabetli pas yapmış. Pas isabet yüzdesi %84.
Çok iyi.
İkili mücadele 12 ikili mücadelenin 10'unu kazanmış. Hava topunda 7 hava topu mücadelesinin 6'sını kazanmış.
Hı hı.
Sahipsiz top kazanma ise 10. Yani bu istatistiklerde Fenerbahçe'nin en iyisi durumunda ve teknik direktör Vitor Pereira Kim'in gelmesiyle beraber onu üçlü savunmanın merkezinde görevlendirdi. Attila Szalai'yi stoperini sol stoperde görevlendiriyor. Hemen Tisserand'ı sağ stoperde görevlendiriyor. Aslında Fenerbahçe'nin ideal savunma hattı şu anda oluşmuştu.
Kuruldu.
Yani bu üçlü sakatlık ve cezalı olmadığı sürece
Bu üçlüyü bozacağını tahmin etmiyoruz değil mi? Araya belki Serdar Aziz girebilir.
şöyle söyleyeyim, Serdar Aziz şöyle girebilir. Yabancı kuralı nedeniyle sahada 8+3 olması, 3 tane yerli oyuncunun olması gerektiği için Serdar Aziz'i bazı maçlarda ilk 11'de de görebiliriz ama ben ideal savunma üçlüsünün artık oluştuğunu söyleyebiliriz.
Aynen. Doğru.
Zaten hem Tisserand hem Szalai hem de Kim gösterdikleri performanslarıyla öne çıkmaya başladı. Szalai son maçta da Aygün abi sol kanat bek olarak da değerlendirdi.
Evet.
Teknik direktör Vitor Pereira. Bu açıdan baktığımızda Fenerbahçe'nin halen eksikleri var ama bu eksiklerin giderilmesiyle Pereira'nın kafasındaki oyun kurgusunu ve takımı kuracağını düşünüyorum ben. Tabii gönderilmesi düşünülen oyuncular vardı. Bu oyuncular Miha Zajc, Tisserand, işte Novak gibi isimler teknik direktör Vitor Pereira ile adeta yeniden doğdular. Bu oyuncular da ilk 11'in değişmez isimler arasında kendi isimlerini yazdırmayı başardılar.
Tabii burada kadroya baktığın zaman Mesut Özil'i görmedin. Mesut'u görmeyince o an ne düşündün? Ama zaten Vitor Pereira'nın bir açıklaması var ama sen ne diyorsun Mesut'la ilgili?
Yani şöyle söyleyeyim, Mesut Özil'in tabii Helsinki maçını da düşünerek ben Mesut Özil'i biraz dinlendirdiğini, rotasyon yaptığını düşünüyorum Aygün abi. Çünkü Mesut Özil Helsinki maçında Fenerbahçe'nin Perşembe günkü maçta Fenerbahçe 16 oyuncuyla belki kadro çıkarmak zorunda olacak.
Hı hı.
UEFA'ya bildirilen listede İrfan Can Kahveci, Novak, Serdar Dursun ve Mert Hakan sakatlıkları nedeniyle forma giyemeyecek.
Hı hı.
Pelkas zaten UEFA listesinde yer almıyor, sakatlığı nedeniyle bildirilmedi. Samat da alsat dengesi nedeniyle yer almıyor. Yani zaten teknik direktör Vitor Pereira'nın elinde çok geniş bir oyuncu havuzu ne yazık ki bulunmuyordu.
Bu yüzden hem Mert Hakan'ı hem de Miha Zajc'ı de riske etmedi. Ayrıca Valencia'nın sakatlıktan yeni çıkması nedeniyle onu da riske etmedi. Onu da ikinci yarıda oyuna soktu. Çünkü Valencia'nın da sakatlanması durumunda, olası bir sakatlığı durumunda, tekrar nüksetmesi durumunda yine Helsinki maçında ilk maçta olduğu gibi belki de forvetsiz çıkma ihtimali olurdu rövanş maçına. Tüm bunları düşünerek hem Mesut Özil'i dinlendirdi. Ondan %100 çünkü performans bekliyor rövanş maçında. Hem Mert hem Miha Zajc'ı dinlendirdi hem de Valencia'yı riske etmedi.
Dinlendirdi.
Çünkü rövanş maçı Fenerbahçe açısından da önem arz ediyor.
Çok önemli, doğru.
Çünkü 3.6 milyon euro gibi gruplara kalma bir gelir elde edecek Fenerbahçe.
Bir gelirim var.
Şu anki mali durumda da baktığımızda bu önemli bir gelir.
Tabii şimdi biraz da transfere dönmek istiyorum. En son kısımda da belki Türkiye Futbol Federasyonu'na yaşanan sıkıntılar ve tazminat davası var. Transferle ilgili, Sörloth'la ilgili ve Kolasinac'la ilgili neler söylersin? Gelen bilgiler çok olumlu. Yani onu söyleyeyim. Tabii sana da gelen bilgiler var, bana da gelen bilgiler var. Neler söylersin?
Ben Sörloth'la ilgili Fenerbahçe'nin artık Eylül ayına kadar bekleyeceğini düşünüyorum. Yani bu 31 Ağustos'un sonunda, çünkü hem İngiltere'de hem üst düzey liglerde, Portekiz Ligi'nde, Avrupa Liglerinde transfer süreci sona erecek.
Avrupa Ligi'nde tamamen.
Sörloth'la tabii Roma'nın, Marsilya'nın ve PSV Eindhoven gibi kulüplerin de ilgisi var ama Fenerbahçe'nin teklifinin bu üç kulüpten de daha iyi olduğu yönünde. Bu üç kulüpte evet, 5-6 milyon euro civarında bir teklif yapıyor.
Yani rakipler galiba 5-6 milyon euro teklifleri varmış galiba.
Fenerbahçe'nin teklifi onlardan işte 7 milyon euro, 7,5 milyon euro civarında bir bandında gidiyor bu teklifler. Tabii Sörloth'la görüşmeler devam ediyor. Leipzig kulübüyle de olumlu yönde ilerliyor. Ben bu transferde tabii Fenerbahçe son ana kadar, Eylül ayının ilk haftalarına kadar zorlayacak ve bu transferi gerçekleştirmeye çalışacak. Tabii Sörloth'un haricinde alternatif isimler de gündemde. Tabii Sörloth transferi sadece Fenerbahçe ona odaklanmış değil. Eğer bu transferde olumsuz bir sonuç yaşanması durumunda alternatiflerin de hazırlanmış durumda. Yine Leipzig'te yine Güney Koreli başka bir forvet. Wang ismi gündemde.
Var.
Evet, şimdi ikinci Güney Koreli'yi görebiliriz aslında Fenerbahçe ama Leipzig kulübü Wang'dan değerlendiriyor, onu kullanıyor. Yani Sörloth'u belki kadroya almıyor ama Wang son maçlarda sondan kadroya yani oyunda oynuyor. Yine forvette yine Keita Balde isimleri gündemde. Bu da Monaco'da forma giyen bir isim. Geçen sezon Sampdoria'da kiralık olarak forma giymişti.
Hı hı, hı hı.
Fenerbahçe'nin gündemine gelen isimlerden bir tanesi. Fenerbahçe oyuncunun menajeriyle temasa geçip fiyat sorduğu yönde bir bilgi var. Bununla ilgili de görüşmeler devam ediyor. Yani bir de şunu söyleyeyim, son olarak ekleyeyim. Tabii Serdar Aziz, az önce bahsettik. Serdar Aziz'e Fransa'dan Rennes kulübü ilgi duyuyor.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe teknik direktörü Vitor Pereira kesinlikle satılmasını istemiyor. Çünkü hem yerli oyuncu rotasyonu açısından önem arz ediyor, hem de önemli bir isim Serdar Aziz. O nedenle takım açısından önemli.
Takım açısından çok önemli. Yerli statüsü de çok önemli.
Tabii tabii.
Türkiye Futbol Federasyonu ve Fenerbahçe Spor Kulübü arasında bugün itibariyle bir savaş resmen başladı. Türkiye Futbol Federasyonu bir kulüp 250 milyon TL ilk etapta bir tazminat davası açtı. Neler söylersin?
Tabii 250 milyon TL'lik bir tazminat, bu ilk etaptık tazminat.
İlk etap. Hı.
Artık bundan sonrası devam edecek. Çünkü daha henüz Yargıtay kararı bu sürecin onamadı. Tabii Fenerbahçe'de belki de bu zaman aşımı gibi bir tehlike göz önünde bulundurarak hemen ilk etapta bu davayı açtı. Ben bu davanın devam edeceğini düşünüyorum. Son olarak Kolasinac eklememiştik Aygün abi.
Ha, Kolasinac da doğru.
Onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim. Kolasinac'ta da artık biz bu açıklanmasını bekliyoruz Fenerbahçe'nin. Oyuncuyla prensipte anlaştı. Oyuncunun Arsenal'le sözleşmeni feshetmesini bekliyoruz. O da kısa bir süre içerisinde feshedeceğini, tabii feshedeceğini düşünüyorum.
Aynen. Birkaç gün içinde belli olur.
Son olarak da bir oyuncu da şunu söyleyeyim. Tabii Beşiktaşlı, bir dönem Beşiktaş'ta forma giyen Elneny de Fenerbahçe'nin gündemine geldi. Çünkü teknik direktör Vitor Pereira orta sahaya bir transfer yapılmasını istemişti.
Arsenal'den.
Elneny de bu isimlerden bir tanesi. Fenerbahçe bir yıllık sözleşmesi kalan Arsenal'de oyuncuyu makul bir ücretle ya da daha uygun maliyetle ya da belki de bedelsiz olarak kadroya katmayı planlıyor. Bununla ilgili de son gelişmeler böyle.
Evet, Stüdyo Fener programının sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? fbiad TV YouTube kanalına giriyoruz, abone oluyoruz ve bol bol da beğeni tuşuna tıklıyoruz.
Asil Kataforez Stüdyo Fener'i sundu.